Günaydın.
Kaç saat sonra bir daha geleceğim? 3.30.
Para koydum çantama. Hemen giyin boklu. Asansör çağır oluşum.
Kelimeler cümleye, cümleler metine.
Hazır şöyle eve gelmişken minik bir konuşayım dedim balaklavamı çıkarmadan önce. Cihangir'i bırakıp geldim. Böyle de çok komik gözüküyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? O kadar iyi oluyor ki bu kullandığım balaklava. Özellikle kışın hem sıcak tutuyor hem de sık sık Cihangir'i okula götürüp getiren bir anne olarak kullanımı çok kolay. Hemen böyle saçımın üzerine tık diye geçiriyorum. Benim için çok kurtarıcı bir parça kışın. Linkini de bırakırım açıklamalar kısmına ama şu anda makyajsız falan olduğum için çok komik gözüküyorum. Neyse, bugün ablamın doğum günü. 26 Aralık Cuma günü. 30 yaşına girdi ve ben inanamıyorum ablamın 30 olmasına. Ben de bir ay sonra 27 oluyorum. Yani zaman o kadar hızlı ki ben kendimi hala böyle 22'lerimde falan hissediyorum. O zaman çok acımasız ve hızlı. Neyse, annem bugün bir ablama gidecek. Ablamın duruşması var ama evden katılacakmış bilgisayar üzerinden. Annem de Kerem'e bakmak için ablama geçecek saat 10'da. Dedik seni de alayım, minik bir sürpriz yapalım. İşte bir pasta üfletelim. Haberi yok. Dedim ki çok iyi olur. Babamla annem geçerken beni de alacaklar evden. Öyle ufak bir pasta keseceğiz ona. Sonra saat 12'ye doğru da tekrar gelir Cihangir'i alırım okulundan öğle molası için. Öncesinde hemen bir kahve içeceğim şimdi, kahve demleyip. Aldığım hediyeyi de ablama ben öncesinde verdim. Onu da size oradayken gösteririm. Öyle ufak bir konuşayım istedim bu tipimle.
Bugün bu kupamla içmek istiyorum. En sevdiğim kupalarımdan biri. İçimi de çok güzel. Babam ve annem gelmiş. Ben de hemen aşağı iniyorum. Hızlıca kahvemi içtim. Geçiyoruz.
Video mu çekiyorsun?
Fırından şöyle kıymalı börek aldım. Çay demledik.
Sen kullanır mısın bunu? Şu uzuyor.
Cihangir mercimek köftesi, kıymalı börek yiyor. Meyve suyu var. Bugünlük böyle. Bir de teyzesinin pastasından getirdim ona. Pasta yiyecek. Tatiliz artık 2 gün. O kadar soğuk ki.
Sana niye söylemiyorum değil mi öğretmenimin yastığı?
Hemen elleri sabunla yıkıyorsun ama tertemiz. Elime ver. Aferin sana. Hadi geç hadi. Şimdi yine çamaşırları atalım.
Çamaşırların son postasını da yıkadım ve ani bir kararla annemlere gitme kararı verdik. Cihangir çok istedi bugün tatil olduğu için yarın okul. Ona çanta hazırladım. Kendime ufak bir çanta hazırladım. Şimdi hemen annemlere geçiyoruz. Hadi gel.
Sen kaçta gitsin teyze adam?
Ben baba saat şeydi 12 var. Çorba var. Çay atalım şimdi.
Anahtarı yaptım.
Şimdi kızlar bir saniye. Annem buraya şöyle açılıp kapanabilen, katlanabilir bir masa aldı. Alttaki bidonları <laughs> görmeyin. Bakın şöyle monte edildi. Kışın değil ama işte bahar aylarında ve yazın biz balkonu çok kullanıyoruz. Böyle açılıp kapanabilen bir masa iyi oldu buraya. Duvara monte edildi. Size de göstereyim dedim. Hepsiburada koleksiyonumdan linkine ulaşabilirsiniz. İlk kar yağdı Bayburt'a. Bu sabah hala kar yağmadı diyordum. Bakın
Kamera, kamera.
ilk karımız yağdı. Bugün 26 Aralık. Gel. Gel elini yüzünü tertemiz yıka. Önce çoraplarını giyin oğlum. Ben de tarayalım.
Bunların adı neydi? Ya lavaşları annem sütle ıslatıp içerisine salam, kaşar, bir de bu kadar değil mi? Salam ve kaşar koymuş. Sizin tabii mısırınız, kıymanız, hangi malzemeyle yapmak istiyorsanız.
Kıyma da oluyor.
Sonra bunları kızartacağız mı tavada? Tavada kızartacağız. Kahvaltı hazırlıyoruz.
Öyle bak Bahar. Üzerlerine yumurta süreceğiz.
Yumurta sürüp tavada kızartacağız. Yumurta haşlıyoruz. Çay suyu da hazır. Sabah namazına kalktığımda o manzarayı keşke size gösterebilseydim yani. Çekemedim. Hemen namazımı kılıp yattım. Çok uykum vardı. Bir dışarıya bakalım. Hala yağıyor. Bakın. Şöyle burada hazır. Bunları yumurtaya bulayıp kızartacağız. Yumurtalarımız pişiyor. Çay suyumuz kaynamadı hala. Çay suyu hemen kaynarsa kahvaltıdan önce bir kahvemi içeceğim. <clears throat> Oğlumun boksu var bugün. Hafta sonları boksa gidiyor. Ama bu havada gider mi bilmiyorum ama gider büyük ihtimalle arabayla gideceği için. Kahvaltıdan sonra birazcık ödev yapacağız ve boksa geçecek saat 3.30 gibi. Günaydın. Günaydın. Ceku. Tamam.
Kutu da parçalanmış. Çok güzel ya. Çok şık. Üstüne hakiki zeytinyağı dökeceksin. Bir hafta karanlıkta bekleyecek.
Bir hafta ışık almayan yerde.
Ne için bu? Sindirim bozukluğu için mi?
Her şey için, her şey için.
Bu da bakın zeytinyağı ama böyle market zeytinyağı değil yani, ona dikkat edelim. Bir hafta karanlıkta bekleyecek, sonra bunu yiyecek misin her gün?
Hı hı.
Su.
Ben miydi, ben mi?
Ben su. Onun <coughs> arkasından iki metnin var. Birini akşam yazacağız, birini yarın, tamam mı?
Tamam, sol.
Salladı nokta.
D mi?
Hı hı.
D.
Nokta koy. Bakayım nasıl oldu. Ver bana. Aa, bozuk para. Kimdeydi? Acaba kimin cebinde bozuk para vardı? Kuşlar var ya, koşturmaz.
Bankaya gidiyor.
Hmm.
Hı hı. Şu anne.
Teyze ablam ya. 26 mı? Kaç oluyor 27 mi?
27 olacak. Bir dahaki ay.
Günaydın.
Ay. <laughs> Döküyorduk. Şöyle bakın.
Dedim.
İyi bu.